Oyun ismini unuttum. Boş verin. Zaten birçoğunuz bu oyunu biliyordur. Veya oynuyordur. Neyse. Çok uzatmayalım. Çünkü bu benim ilk videom. İlk videom değil de ilk sor çekiyorum da ilk videom diyebiliriz. Şimdi herhalde ismi, bu oyun ismi neydi lan? Herhalde T Walking Zombie 2 herhalde. Evet, 2. Tamam arkadaşlar, şimdi herhangi bir göreve girip onu yapalım. Aa, benzin de çok kötü. Aa, benzin de çok kötü ya. Ha. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Reklam gelmemesi için. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burada ben hiç ayarlama yapmadım. Ondan ölebiliriz. Haberiniz olsun. Çevirelim ne çıkacak? İyi, güzeldir. 9 tane zombi öldürelim. Doğru. Ya mermi bitti, hay ya. Neyse ben durduruyorum, reklam izleyeceğim çünkü. Mermi bitti. Niye? Evet arkadaşlar, döndüm. Abi çok zombi var ya. Bak. Biraz toplanın şuraya bir. Yaklaşın, gel. Gel. Şuraya pusup da patlatacağım. Lan bomba bu ha. Ya bombayı bulamadım. Ha. Bir dakika şunları alayım. Devamını çıkarım. Hı. Arkadaşlar reklam bazenleri çok gelebiliyor. Ondan herhalde durdurunca o durmuyor herhalde. Hey, ben önceden yüklemiştim, ondan biliyorum. Önceden yüklemiştim ama. Tamam. Tamamdır. Aga şimdi kaç zombi öldüreceğiz? 7. Tamam. Yani arkadaşlar burada neden baştan başlamadım? Yani çünkü Mobizen'i tam bilmiyordum. Ve belki video yayınlamaya da bilirim. Ama belki. Ve yayınlayabilirim. Herhalde yayınlayabilirim. Veya ya sonra yayınlayabilirim ya da şimdi yayınlayabilirim.
Al. Alamat. Ah. Patlat. Ay. Üf. Bir kişi öldü ya. Aga mermi de bitiyor. Yine mi reklam izleyeceğim ya? Bekle. Lan niye patlamıyor bu? Yaklaşık. Aa. Geldik. Bura. Asıl şimdi başlıyoruz. Şura. Şura. Başka. Lan. Neyse. Yani kullanalım, öyle göstereyim. 56 zombi öldür. Biri bura. İkincisi bura. Diğeri bura. Ay ay ay. Öyle öyle öyle. Hay, hay ben ya. Hay yapıyoruz. Hadi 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 hadi. Heh, tamam. Ortaya zombi at. Zombi diyor. Neyse zaten zombilerle savaşıyoruz. Ha, şurada bir tane var. Lan niye sıkmıyor? Ha. Aga ben bu füzeleri alsam mı acaba? Yok Allah. Aa lan. Oha, kaç kişisiniz? Nerede lan? Şöyle zombi. Bay bay. Burada mermi gitmiyor, görüyorsunuz değil mi? Lan. Lan diğer. Lan bir kişi nerede? Ama orada bir şey var. Ha. Ki biraz toplanın. Tamam. Lan nerede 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 nerede? Ah. Patladı. Başka burada. Arkadaşlar istersen başka oyuna çekebilirim. Ama isterseniz yorumlarda görürüm.
Hadi gidelim. Abi canım çok az. Lan reklam çıktı. Lan reklam çıktı lan, durduramıyorum. Lan durduramıyor. Durmuyor. Aga ben ne yapayım? Mobil. Paralı mı ya ben? Yo. Beleş. Bir bu. Abi ya. Kitaplık çıkacaktı. Kitaplık da kullanmıyorum da neyse. Medkit koysam yok. Bu ne ya? Buna hiçbir şey yaramıyor. Şimdi eve gidiyoruz. Abi ben niye eve gittim? Of. Evde görev var mı ki? Yok, görev yok. Abi ya varmış ya. Neyse. Dur lan, paramı alacaktım. Aa canım da az. Ha, reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bilmiyorum. Belki bu video kısa olabilir de hiç kısa video görmedim. Bu kadar. Neyse. Sırada. Abi ya her şey var, bir sargı. Bir dakika lan. Bu can veriyor mu? Bu can veriyor mu? Ay, alıyorum. Alın, boşuna gitmesin. Lütfen. Lütfen. Hadi. Medkit varmış. Neyse ya. Ya can vermiyor, bu ne ya? Abi can vermiyor ya. Dur can dolduruyor. Dur lan. Can yükseltebiliyor muyuz? Yok. Neyse, ikinci görevimize geçelim. Zombie Hunt mı? Neydi lan o?
Valla neydi o? Ben bir kere yapmıştım önceden. Sonra silmiştim, bir daha yüklemiştim. Bilmiyorum. Aa, ben oyunu tam buraya geldiğimde silmiştim. Abi ben buraya geçememiştim lan. O zamanlar okuma yazmam yoktu. İngilizce de bilmiyordum. İngilizce okuma yazmam vardı. Şimdi İngilizce yarı biliyorum, Türkçeyi tam biliyorum. Türkçe de yarı biliyorum. Sohbet ne demek bu? Sağlıyor, merak etme. Abi oyundan ne çıkardın ya şimdi? Neyse. Nereye geldik lan? Aa, şimdi boss'la savaşacağız herhalde. Çünkü burada boss vardı lan. Arkadaşlar burada boss var mıydı? Vardı herhalde ya. Şimdi çıkmayabilir. Çünkü ben buradaki boss'u yendim. Bir dakika lan, burada kaç boss var? Ormanlıkta bir boss vardı. Burada kaç boss var lan? Gelme. Sen de gelme lan. Adamın beyni yarıya kalmış yaşıyor. Oha. Bu dünyanın en zor oyunu. Ya direkt bomba atsana. Bir daha bir an kaçıyor diye el bombası boşa gidecek sandım ya. Gel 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 gel. Lan lan lan. Tutturamıyorum ya. Tutturamıyorum. Envanterimi ah. Şimdi oynadık. Yok ya, boss şimdi sıkmayacak herhalde. Belki sıkmayabilir. Yok. Burada sıkmıyordu ya. Evet, hatırladığıma göre burada sıkmıyordu. Bilmiyorum, belki sıkıyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum bak. Hadi patla lan. Ölmüyor ya. Wow, oradan nasıl atabiliyor? Öl. Hadi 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 hadi. Ya gel lan, sen bunu öldüreceğim. Heh. Allah.
Ya şimdi de mermi bitti aga, olacak şey mi? Ben şimdi onu nasıl yeneceğim? Şimdi ben onu nasıl yeneceğim? Nasıl yeneceğim ben onu şimdi? Ha belki boş çıkmazsa tamam iyi. Ya reklam. Aa, mermi geldi bir dakika. Kanka ben bunu boss'a karşı kullanacağım. Belki boss yoktur, bilmiyorum. Herhalde boss yok. Bak belki boss yoktur. Sen ya. Ben bunu biliyorum sanki. Aa ben burada nasıl geçeyim? Aa geçtim. Geçtim. Denemiştim bir kere, ölmüştüm. İşte ben tam şurada öldüm. Sonra sildim, kafayı yedim. 2 saat geçemedim. Aa boş ver öyle. Lan nasıl ölmedi? Canım da canım az, canım az, canım az. Abi canıma lan reklam sıkıyor. Arkadaşlar herhalde bir sıçtık. Ne benzin var ne can var. Sıçtık. Henüz çok pis. 12 oy patladı hepsi. Aa mermi de geldi. Oy tamam. İyi iyi mermi geldi. Aga boss şimdi gelecek deme ya. Canım az lan. <laughs> Reklam izletme bana. <laughs> Ya. Ya ben ne yapayım? Canım yoktu. Neyse. Aa, abi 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 gelme. Abi Suri. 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 Ya öl. Ölümsüz adam. Bu adam ölümsüz. Ölmüyor, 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 ölmüyor. Ölmüyor bu adam. Arkadaşlar bu adam ölümsüz biliyor muydunuz? Adam 26 canımı 26 yaptı ya. Çok sinir oldum ya. Çok sinir oldum ya. Vallahi videoyu şimdi burada kapatacağım ya.
Vallahi kapatacağım ya. Delireceğim. Hem bombamı bitiriyor hem de ölmüyor. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım ya. Bu adam yok. Ben videoyu bitireceğim. Oğlum sinireceğim vallahi bir videoyu bitireceğim ya. Boş çıkarsa. Hay ben senin ananı. Bitiriyorum lan videoyu. Yeter lan. Yeter lan. Yeter harbi yeter. Adam her şeyimi bitirdi gitmiyor. Bir dakika lan, bu silah varken ben yer delireceğim. Zaten Mickey yeter lan. Öleyim, öleyim bitsin, öleyim bitsin, öleyim bitsin. Tamam mı? Öleyim bitsin. Öleyim bitsin, tamam mı? Tamam mı? Öleyim bitsin. Öleyim sonra kapatayım videoyu. Gerçekten böyle yalan yok. Öleyim bitsin. Bitsin bu hayat. Oyunda ama gerçekten değil. Bir de bak bitiriyor. Lan mermi de yok. Ay ben senin. Anam.